Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bu videomda hareket problemleriyle ilgili sorular çözeceğim. <clears throat> Bir araç <clears throat> Bir araç iki kent arasında V kilometre bölü saat hızla beş saatte gidip V artı on kilometre bölü saat hızla dört saatte geri dönüyor. Buna göre bu iki kent arası kaç kilometredir? Şimdi birinci kente A kenti diyelim. İkinci kente de B kenti diyelim. Yola şöyle yol çizelim. beş saatte V kilometre hızla beş saatte gidiyormuş. Şimdi hareket problemlerinde formülümüz neydi? Yol eşittir. X burada yolu gösteriyor. V hız. T de zaman. Yol eşittir. X eşittir. Hız çarpı zaman. V çarpı T. Problemimiz şey, formülümüz bu arkadaşlar. Bu formüle göre yapacağız. Şimdi iki kent arasında V kilometre hızla beş saatte gidiyor. O zaman yol ne olur? A ve B arasındaki yola X dersek X ne olur? Hız çarpı zamandı. Zaman da beş. V kilometre hızla beş saatte gidiyor. V artı on kilometre hızla dört saatte dönüyor. Dönüşteki yol yine aynı. Yine X eşittir V artı on. Bu hız, hız çarpı zaman. Zaman da dört saat. Bu da zaman arkadaşlar. Çarptığımız zaman dört V artı kırk yaptı. Şimdi şu iki değer birbirine eşit. dört V artı kırk eşittir beş V. Buradan dört V'yi karşıya atarsak V eşittir kırk olur arkadaşlar. Bu iki kent arası kaç kilometredir diyor. Bize X'i soruyor. X neydi? X eşittir şuradan beş V idi. beş çarpı V, V de kırk. kırk, beş çarpı kırktan iki yüz kilometre olur arkadaşlar. Yani doğru cevap Edirne. Hareket problemleriyle ilgili bir diğer sorumuz arkadaşlar. Bir araç A ve B şehirleri arasındaki yolu saatte yüz yirmi kilometre hızla gidip hiç beklemeden saatte yüz seksen kilometre hızla geri dönüyormuş. Şimdi şurası A şehri olsun. Şurası da B şehri olsun. Aradaki yola da X kilometre diyelim. A ve B şehirleri arasındaki yolu saatte yüz yirmi kilometre hızla gidiyorsa. Şimdi hız eşittir. Hız eşittir V idi. yüz kilo, yüz yirmi kilometre bölü saat. Saatte yüz yirmi kilometre hızla gidiyorsa hiç beklemeden saatte şu gidiş gidiş Hiç beklemeden saatte yüz seksen kilometre hızla geri dönüyor. Şimdi yine hız eşittir V idi. V de yüz seksen kilometre hızla. yüz seksen kilometre bölü saat. Bu da dönüş arkadaşlar. Şimdi formülümüz neydi? Yol eşittir yol x'ti. Yol eşittir hız çarpı zaman. Şimdi T zamandı. V de hızdı. Yol eşittir hız çarpı zaman arkadaşlar. Bize aracın gidiş ve dönüş süresi toplam on beş saat sürüyor. Şimdi bize zamandan bahsetmiş. Süreyi soruyor. O zaman T ne olur? V'yi karşıya atarsak T x bölü V olur arkadaşlar. T x bölü V olur. Şimdi gidiş ve dönüş toplam on beş saat sürüyor. Gidişte yüz yirmi kilometre saat hızla gidiyorsa yol bölü hız yüz yirmi idi eşittir T'dir. İkincisinde de yüz seksen kilometre hızla dönüyormuş. X bölü yüz seksen olur? Bu da T iki. T bir ve T iki. Şu iki zamanın toplam süresi gidiş ve dönüş toplam süresi olacak. O da x bölü yüz yirmi artı x bölü yüz seksen. Şu gidişte aldığı, gidişte aldığı süre, bu da dönüşte aldığı süre arkadaşlar. Bunun ikincisinin toplamı on beş saate eşit. Şu paydayı üç ile çarpalım, şu paydayı iki ile çarpalım. üç x, iki x daha beş x yapar. üç çarpı yüz yirmi ya da iki çarpı yüz seksen üç yüz altmışa eşit. beş x bölü üç yüz altmış eşittir on beş olur. beş ile on beş sadeleşti. Şurada üç kaldı. X eşittir üç yüz altmış çarpı üçten bin seksen kilometre olur. Bize de zaten soruda bunu istiyor. A ve B şehirleri arasındaki yol kaç kilometredir? bin seksen kilometre doğru cevap Bolu arkadaşlar. Hareket problemleriyle ilgili bir diğer sorumuz. Saatteki hızı yetmiş kilo, yetmiş iki kilometre olan bir tren. Şöyle biraz daha büyüteyim isterseniz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle sanırım daha iyi oldu. Saatteki hızı yetmiş iki kilometre olan bir tren iki yüz metre uzunluğundaki bir tüneli on beş saniyede geçtiğine göre trenin boyu kaç metredir? Şimdi burada metre, saniye, metre cinsinden sormuş. Öncelikle şu yetmiş iki kilometreyi isterseniz bir metreye çevirelim. bir kilometre eşittir bin metre. bin metreye eşit. O zaman yetmiş iki kilometre yetmiş iki kilometre yetmiş iki bin metreye eşit olur.
Şu bilgi aklımızda köşesinde bulunsun. Şimdi şu yol olsun. Şurası tünel. Tünel. Tünelin uzunluğu iki yüz metreymiş. iki yüz metre. Tünel. Şu da tren olsun. Şu da tren olsun arkadaşlar. Şu da trenimiz. Tünelde trenin, şimdi trenin ön tekerleği trenin en baş noktası tünelin başlangıç kısmıyla birleşik olsun. Trenin uzunluğuna da trenin boyuna da x diyelim. Trenin boyuna da x dedik. Trenin hızı, trenin hızı V tren, tren hızı, trenin hızı. Trenin hızına da kaç demiş? Saatteki hızı yetmiş iki kilometre olan bir tren. Şimdi tren hızı yetmiş iki kilometre bölü saat bölü bir saat. Bunu metre bölü saniyeye çevirirsek çarpı bir kilometre kaçtı? yetmiş iki kilometre demiş. yetmiş iki çarpı bir kilometre diyelim. bir kilometreyi paydaya yazıyorum. bir kilometre bin metreye eşittir. bin metreyi de paya yazıyorum. Çarpı bir saati yukarı yazdım. bir saat kaç saniye? üç bin altı yüz saniye. Şu saatler birbirini götürür. Kilometreler birbirini götürür. Şurada binin son iki basamakları da birbirini götürür. yetmiş iki ile otuz altı birbirini götürdü. iki kaldı. yirmi metre bölü saniye arkadaşlar. Trenin ve tren. yirmi metre bölü saniye. Şimdi trenin hızına ne bulduk? yirmi metre bölü saniye dönüşüm yaptık. Formülümüz neydi arkadaşlar? Yol eşittir hız çarpı zaman. Şimdi trenin alacağı mesafeye dikkat edelim burada. Trenin ön tekerleği şu trenin başlangıç kısmına bitişik şekilde başlıyor trenin hızı. Tren geliyor, geliyor, geliyor. Şuraya kadar dayanıyor. Şuraya geldi tren. Şuraya geldi. Yani trenin en arka tekerleği trenin tünelin bitiş noktasına bağlı. Tren ne kadar yol almış oldu? Başlangıç kısmı şuradan ön tekerleği şuraya geldi. Yani iki yüz artı x oldu arkadaşlar. Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Trenin ön tekerleği buradaydı. Ön tekerlek buraya geldi. Yani trenin aldığı yol hem kendi uzunluğu hem de tünelin uzunluğunun toplamına eşit. O zaman yola ne deriz? iki yüz artı x deriz. O da eşittir hız çarpı zaman. Hızımız neydi? yirmi metre bölü saniye.
Çarpı hız. Zaman, zaman da on beş saniye arkadaşlar. iki yüz artı x, iki yüz artı x eşittir yirmi çarpı on beşten üç yüz metre arkadaşlar. X buradan yüz metre. X trenin boyu zaten. Trenin boyu. Bize de zaten trenin boyu kaç metredir diyor. yüz metre. Doğru cevap Adana. Hareket problemleriyle ilgili bir diğer sorumuz. Bir araç aralarında bin altı yüz kilometre bulunan bir şehirden diğerine yirmi saatte varmayı planlıyor. Bu araç beş saat yol gittikten sonra arızalanıp üç saat vakit kaybediyor. Buna göre aracın planlanan sürede gideceği şehre ulaşması için kalan yolda hızını yüzde kaç arttırması gerekir? Şimdi birinci şehirden ikinci şehire gidecek bu araç. Aralarındaki mesafe de bin altı yüz kilometre. bin altı yüz kilometre. Planlanan hız şimdi planlanan zaman, planlanan süre eşittir yirmi saat. O zaman planlanan sürede yirmi saatse formülümüz neydi? Yol eşittir hız çarpı zaman. Planlanan süre T planlanan diyelim. Planlanan süre yirmi saat çarpı yol neydi? bin altı yüz kilometre çarpı hız. Buradan hız ne olur? bin altı yüz kilometre bölü yirmi saatten seksen kilometre bölü saat olur arkadaşlar. Yani bu araç yirmi saatte gitmek istiyorsa birinci şehirden ikinci şehire, yirmi saatte gitmek istiyorsa bin altı yüz kilometrelik yolu ancak seksen kilometre bölü saat hızla gidebilir. Bunu geçtik. Şimdi bize ne diyor soruda? Bu araç beş saat yol gittikten sonra. Şimdi seksen kilometre bölü saat hızla beş saat gidiyorsa yine formülü yazalım. X eşittir V çarpı T. X ne olur buradan? Yani yol, alacağı yol mesafe ne kadar olur? Hızımız seksen kilometre bölü saat. beş saat yol gidiyor. dört yüz kilometre yol gider mi bu arkadaş? Gider. Şimdi buraya geldik dört yüz kilometre. Kalan bin iki yüz kilometre arkadaşlar. bin iki yüz kilometre yol kaldı.
Bu arkadaş, yani bu adam üç saatte vakit kaybediyor. üç saat üç saatte vakit kaybediyor. Toplam aldığı süre sekiz saat oldu. Normalde yirmi saatte gidiyordu. Buna göre aracın planlanan sürede gideceği şehre ulaşması için kalan yolda hızını yüzde kaç arttırması gerekir? Kalan yolu bulalım önce. Kalan yol. dört yüz kilometre gitti mi? Gitti. Toplam yol bin altı yüz kilometreydi. dört yüz kilometre gittiyse kalan yol bin iki yüz kilometre. Kalan yol. <clears throat> Kalan yolu bulduk arkadaşlar. Şimdi süreye bakalım. Planlanan süre yirmi saatti. beş saat yol gitti. üç saat de vakit kaybetti. Toplam sekiz saat süresi gitti. Kalan planlanan sürede gitmesi için on iki saatte, yani kalan saat on iki. on iki saat. Bize kalan yolda hızını yüzde kaç arttırması gerekir? Şimdi kalan yol bin iki yüz kilometre, kalan saat on iki saat. Formülümüz yol eşittir hız çarpı zaman. Kalan yolumuz bin iki yüz kilometre, kalan saatimiz on iki saat çarpı V. Buradan V bin iki yüz bölü on ikiden yüz kilometre bölü saat olur arkadaşlar. V iki bu da. Buna göre aracın planlanan sürede gideceği şehre ulaşması için kalan yolda hızını yüzde kaç arttırması gerekir? Başlangıçtaki hızına V B diyelim. seksen kilometre bölü saatti. Sondaki hızına da V S diyelim. O da yüz kilometre bölü saat. Yani seksen kilometrede yirmi kilometre arttırmış. Şimdi seksende yirmi artırırsa yüzde kaç arttırır arkadaşlar? Soru işareti. Soru işareti eşittir buradan. yüz çarpı yirmi bölü seksenden o da eşittir yirmi beş. Yani kalan yolda hızını yüzde yirmi beş arttırması gerekiyor. Doğru cevap Denizli arkadaşlar.